Unkilled'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Devam ediyoruz kaldığımız yerden Unkilled'a. En son 9. bölüm müydü? 8. bölüme kadar gelmiştik. Evet, başarı geldi. Çünkü 2 gün ard arda oyuna girdim. Hemen talep edelim. Evet, 10 tane altın çıktı, bence güzel bir sayı. Evet, bir tane de sandığımız var. Evet, şunu da alalım hemen. Açalım. Oo, MK47 Striker diye silah çıktı. Ben arkadaşlar şu paradan vererek bir tane de bundan açmak istiyorum. Bakalım bundan ne çıkacak. Evet abi, şöyle açalım. Aa, Kung Fu diye bir şey çıktı. Bir daha alacağım arkadaşlar. Çünkü anladığım kadarıyla bu para bir şeye yaramıyormuş. Sadece bunu almak için yarıyormuş. Yani bunu almamız için yarıyormuş. Evet, yine de güzel şeyler çıktı. Evet, şimdi geri gidebiliriz. Bu ne? Aa, bundan bir tane parça almışım. Geriye kaldı 14 parça. Hemen aşama birden 9. bölümden devam edelim. Evet, şu gelince ikinci rütbeye geleceğiz. Ve ne gelecek? Evet, PP2000, Remington 870 ve M16A1 gelecek. Ben arkadaşlar ya bunu alacağım, M16'yı alacağım ya da Remington'ı alacağım ya da ikisini de alacağım. Çünkü pompalı zombilere karşı çok iyi oluyor. Direkt kafasını dağıtıyor. Ama diğeri de böyle M4'te direkt böyle patlatır yani kafasını. Hızlı ateş ettiği için. Hani ikisini de alabilirim. Böyle bosslara işte Remington'da, normal şeyde de M4 ile alırım. Öyle plan yapabiliriz. Evet, şimdi başlayalım hemen. Aa, bu sefer böyle. Evet, geliyorlar. Şöyle. Evet. Patlayıcı mermi atıyor galiba bu. Aa, evet, patlayıcı mermi atıyor. Çok iyi.
Evet. Aa, bitti. Galiba bölüm mü bitti? Yoksa devam edeceğiz. Ha evet, bitmiş. Bölüm çok kısaymış arkadaşlar. Şimdi galiba boss'a asılacağız. İlk bölümü hatırlarsanız bir tane kocaman bir zombi helikoptere asılmıştı ve helikopteri patlatmıştı. Sanırım o şeyi öldürmeye çalışacağız. Evet, şöyle hemen 3 yıldızımızı alalım. Evet, 10 açıldı. Galiba o büyük boss'u alacağız. Evet, gördüğünüz gibi. Bunun yerine başka silah kullanamıyorum. Bunun yerine evet böyle yapalım. Bunu geliştirebiliyorum. Ama geliştirsem mi ki? Gerçi hiçbir şey olmuyor. Bir hafifletme var. Ne zamana kadar? 2 dakika 15 saniye. Yapmayacağım. Devam edelim hemen. Şunları okumuyorum. Hemen başlayalım. Evet. Bu da şerif zombi. Bu büyük olan. Evet. Oo. Geldi. Evet. Neden kaçıyorsun ki? Her şeyi bize bırakıyor kaçıp. Şöyle alalım. Bu polismiş. Ve aldım. Oo. Direkt bitti zaten. Çok da güzel bir şekilde aldık. İkinci aşamaya geldik. Evet. Başarı kilidi de açıldı. Çünkü bütün bölümlerden 3 yıldız aldım birinci aşamadaki. Evet. Ve bitti. İkinci aşamaya geldik. Hemen şunu açalım. Oo, hazine sandığı geldi. Çok iyi. Aa bak bundan geldi. Şöyle. Evet. Evet, 43 saniye kalmış. Ben videoyu durdurmayayım. Çünkü şunu yapacağım. Evet, 5 tane daha altın geldi. Bakayım. Evet, başka da bir şey yok. Arkadaşlar 30 saniyesi kaldı. Dur hatta bir bakayım silahlara. Alabiliyor muyuz? Hayır, daha açılması lazım. Arkadaşlar ben bir durayım 20 saniye. Hemen geleceğim. Evet, 5 saniye kaldı. Şimdi bitecek. Ve bitti. Açıldı. Evet, üste girelim.
Ne oldu abi? Evet, açıldı. Yukarı doğru yakası bölgesi açıldı. Evet. Bu bölüm kaç taneymiş? Evet, 25. bölüme kadar geleceğiz. Tamam abi. Devam edelim. Evet. Hemen şunu da alalım. Oo, 1200 para çıktı. Çok iyi. 3200 paramız var. Hemen girelim şuna. Ne oldu? Aa, yağma açıldı. Evet. Açıldı arkadaşlar. Bir dakika, minigun'ımız var şu an. Ben bir gireyim şuna, minigun'a bakmak istiyorum çünkü. Ondan sonra yeni silahlarımızdan alalım. Minigun nasıl bir şeymiş görelim. Evet. Oo. Gerçekten çok güzel görünüyor. Evet, kafadan isabet diyor. O yüzden full kafa gideceğiz yani. Full kafa çalışacağız. Evet, çok güzelmiş ya. O. Evet, zombi çıkacak bence. O çıkmadı. Çok garip. Hadi asker. Şöyle kafadan vurmaya dikkat edelim. Bu askeri yanlışlıkla vurdum ama bir şey olmadı. İyi. Evet abi, neredesiniz? Gelin de sizi biz kafadan öldüreyim. Ha, bitti mi? Oo! Bu ne böyle? Şöyle kafadan vurmaya devam edelim.
Evet, bitirdik. Şu an burayı koruyacağız. Buradan geliyorlar değil mi? Evet, başka bir yerden gelmiyorlar. Öyle abi. Şöyle parçalayalım. Bu çok güzel bir silahmış. Ben çok sevdim. Evet, sahil güvenlik geldi. Bundan da 3 yıldız aldık. Şimdi yeni silahlarımızı alalım arkadaşlar. Evet. Evet, yine bir başarı kilidi açtık. Çaylak adında. Çok iyi aslında bu başarılı. Çünkü çok fazla para kazandırıyor. Rütbe 5 olduk. Evet, 12 geldi. Ben şunu açmak istiyorum. Evet, 5 tane de böyle geldi. Evet, şimdi hazine sandığından bir şunu açalım önce. Evet. Açalım. Evet, çok iyi şeyler geldi. Dev başlar geldi. Bu zombilerin dev başı olmasını sağlıyor galiba. Yani kafadan vurmak için çok iyi. Şimdi P bilmem kaç geldi. Bu geldi. Ve bu geldi. Ben öncelikle bunu almak istiyorum. Para kalırsa da bunu alacağım ki kalmadı. Evet, ne diyor abi? Ha, 10 dakika sonra bunu teslimat yapacaklarmış. Yani 10 dakika sonra gelecek. Bu da VIP silahı. Çok güzel bir görünüyor. Evet. Hemen çıkalım. Destek silahlarından da yeni şeyler gelmiş galiba. Ne geldi abi bundan? Oo, çok güzel görünüyor. Bir şey gelmemiş. Bunu kullanıyoruz zaten. Special'dan da bu. Evet, şimdi cephanelik. Abi bundan ne geldi ya? Şimdi kullanıyorum. Kullanalım. Evet. Anlayamadım oradan ne geldiğini. Tamam. Bir dakika, bir geri dönelim. Bu ne? Ha, şu güncellemeyi yapacaktım ya. Unutmuşum. Hemen devam edelim. Şunu da geliştirelim. Hafifletme mi yapsak? Yapalım abi. Hemen yapalım artık. Evet. Başlayalım. Tamam abi. Devam edelim. Bu bölümü de geçeyim. Videoyu bitireyim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde M4'ümüzle yağdıracağız. Devam edeceğiz. Evet.
Evet, bundan 2 yıldız alacağız. Ben yine video dışında 3 yaparım onu. Tabi M4 ile yapacağım. M4 açılmış olur muhtemelen. Evet. Evet, 2 aldık. Devam edelim. 13'e geldik. Arkadaşlar ben bu bölümü burada bitireyim. Bir dakika. Destek sınırlarından şunu geliştirelim. Evet, şunu geliştirelim. Evet arkadaşlar, ben bu bölümü burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.